Ünitemizin diğer gramer konusu arkadaşlar adverbs yani zarflar. Zarflar fiilin nasıl yapıldığını, nerede olduğunu ve ne zaman gerçekleştiğini belirtiyor. Yani Türkçe bilgilerimizi hatırlarsak zarflar bize eylemin nasıl yapıldığı konusunda bilgi veriyor. Örnek cümlelerimize bakalım. Tom drives carefully. Tom arabayı dikkatlice kullanır. How does Tom drive? Tom nasıl araba kullanır? Arabayı nasıl kullanıldığını bize ifade ediyor. He drives carefully. Arabayı dikkatlice kullanır. Şimdi örnekleri inceleyelim. E, zarfların kullanılış yerleri nasılmış bir bakalım. Formation of adverbs. Zarfları biz farklı şekillerde oluşturuyoruz. We usually form an adverb by adding L U to an adjective. Sıfatın sonuna genellikle L Y takısı ekleyerek onları zarf haline getiriyoruz. Örneğin bad, kötü, badly, kötü bir şekilde anlamına geliyor. Yani burada sıfat hali L Y ekleyerek zarf haline dönüştürmüşüz. Clear, clearly haline dönüşüyor. Clear, net, açık, clearly, net bir şekilde. Örneğe bakalım. He is a bad player. O kötü bir öğrencidir. Öncelikle sıfatın da ne, ne olduğunu bilmemiz lazım. Sıfatlar da ismi niteliyordu arkadaşlar. Yani ismin özelliklerini belirtiyor bize. O kötü bir oyuncudur. Nasıl oyuncu olduğunu söylüyor bana. Burada sıfat olarak kullanmışız. İkinci örneğimize bakalım. He plays badly. O kötü oynar. Yani kötü bir şekilde oynar derken nasıl oynar sorusunun cevabını verdiği için burada badly zarf oluyor. Diğer örneğimize bakalım. My father is a careful driver. Babam dikkatli bir sürücüdür. İsim burada driver gördüğümüz gibi. Sürücü nasıl sürücü olduğunu belirtiyor bana. Nasıl sürücüdür babam? Careful yani dikkatli. Burada sıfat olarak kullanmışız. Diğer cümleme bakıyorum. My father drives carefully. Babam sürer diyor. Şimdi fiile ben nasıl sorusunu sorduğumda daima zarfı buluyorum. Nasıl sürer? Nasıl sürer? Carefully, dikkatlice sürer. Careful sıfatının sonuna L'ye ekleyerek zarf haline getirdim. Şimdi zarfların oluşturulma şekilleri birbirinden farklı dedik. Bir diğeri neymiş? E, Y ile biten sıfatları zarf haline dönüştürürken sondaki Y'yi atıp sonuna I L Y takısı ekliyormuşuz. Örneğin angry, kızgın, sinirli demek. Angrily, kızgın bir şekilde. Bunun zarf hali. Noisy, gürültülü. Noisily, gürültülü bir şekilde. Y gidiyor ve sonuna I L Y ekleniyor. Happy, mutlu. Happily, mutlu bir şekilde. Örneklerimize bakalım. He is an angry man.
O sinirli bir adamdır. Şimdi isime soruyorum nasıl sorusunu. Nasıl bir adamdır? Angry, sinirli, kızgın bir adamdır. İsmi niteliyor mu arkadaşlar? O zaman burada sıfat olarak kullanılmış. İkinci örneğime bakıyorum. He shouts everybody angrily. O herkese bağırır diyor. Nasıl bağırır? Fiile soruyorum ben nasıl sorusunu. Eylemin nasıl yapıldığını söylüyorsa bana neydi? Zarf e, kelimesini bulacaktım. Nasıl bağırır? Angrily, kızgın bir şekilde. O zaman burada da zarf olarak kullanmamız gerekiyor. Şimdi diğer bir zarf oluşturma yöntemlerimizde e, sonu e ile biten sıfatları zarfa dönüştürürken ne yapıyoruz? Sondaki e'yi atıp L Y takısı ekliyoruz. Yani e harfi düşüyor. Simple basit demek. Simply basit bir şekilde. Terrible korkunç, berbat. Terribly korkunç bir şekilde. Zarf haline gelmiş. Örneğe bakalım. It was a terrible accident. O korkunç bir kazaydı diyor. Kaza isim, nasıl bir kazaydı? Korkunç. Burada ismin önüne gelmiş. They injured terribly. Onlar korkunç bir şekilde, feci bir şekilde yaralandılar. Nasıl yaralandılar? Terribly, korkunç bir şekilde. Burada da zarf olarak kullandık. Şimdi sıfatların sonuna L, Y, I, L, Y takıları getirerek bunları zarf haline dönüştürürüz dedik. Ancak bu kurala uymayan bazı sıfatlarımız var. Yani bunlar düzensiz sıfatlarımız. Irregular adverbs diyoruz. Bunları e, herhangi bir kurala bağlayamıyoruz. Şimdi bunlardan biri good, yani iyi. Zarf halinde bunu well olarak kullanacağız. Diğeri fast. Fast değişmiyor. Değişenlerden sadece e, sıfat haliyle zarf hali farklı olan good var. Diğerleri şunlar sıfat haliyle zarf hali aynı olanlar. Fast aynı kalıyor. Hard yine aynı şekilde. Late, early, wide, near. Bunlar aynı halde kullanılıyorlar sıfat ve zarf olarak. Örneğe bakalım. Tarkan is a good singer. Tarkan iyi bir şarkıcıdır. He sings well. O iyi şarkı söyler. Şimdi burada singer şarkıcı. Nasıl şarkıcıdır? İyi. Burada sıfat olarak kullanmışız. He sings well. O şarkı söyler diyor. Nasıl şarkı söyler? Eylemin nasıl yapıldığını söyleyecek bana. Good'un zarf hali olan well'i kullanmam gerekiyor. İyi şarkı söyler anlamında. Diğer örneğime bakıyorum. Süreyya Ayhan is a fast runner. Süreyya Ayhan hızlı bir koşucudur. She runs fast. O hızlı koşar. Koşucu isim değil mi? Nasıl bir koşucudur? Hızlı, sıfat olarak kullandık. O hızlı koşar derken nasıl koşar? Hızlı. Burada da zarf olarak kullandık ama fast değişmeyen bir sıfattı.
Şimdi e, bazı kelimeler var. Bunların e, sıfat ve zarf halleri e, yok. Yani sıfat e, zarf olarak kullanımları yok daha doğrusu. Örneğin friendly ve lovely. Bunlar zarf olarak gözükse bile sonu L Y ile bitmiş zarf gibi gözüküyor ama bunlar sıfat arkadaşlar. You are very friendly. Sen çok arkadaş canlısın, canlısısın diyor, değil mi? Bu bir sıfat. It's a lovely cat. O sevimli bir kedi diyor. Yine burada bakın ismin önüne gelmiş. Biz burada bunu sıfat olarak kullanmışız. Şimdi e, bazı fiiller var. Bu fiillerden sonra gelen e, kelimeler daima sıfat olarak kullanılıyor. Örneğin be, look, seem, appear, get, feel, sound, taste, smell fiillerinden sonra daima sıfat kullanılıyor. Bunlar istisnai fiiller arkadaşlar. Biz fiillerle ne kullanıyorduk? Zarf kullanıyorduk. Ama sadece e, bu fiillere özgü bir durum var. Bunlarla birlikte sıfat kullanacağız. Örneğin it smells terrible. Korkunç, berbat kokuyor diyor, değil mi? Kokmak bir fiil ama ben burada sıfat kullanmışım. You look pale. Solgun görünüyorsun diyor. Look görünmek e, fiil olduğu için normalde e, biz zarf kullanıyorduk ama look istisnai bir fiil. O yüzden burada sıfat kullandık. Pale solgun demek. Solgun görünüyorsun. She feels unhappy. O mutsuz hissediyor. Feel hissetmek. Yine burada unhappy sıfat kullanmışız.